Şey yapalım.
Evet, şimdi tabii yarım şu an insanlar içeri girdiği için.
Hoş geldiniz. Evet, tamamen elde yapılmıştır. Hem ay taşı tamamen buradaki kilim de hem çintemani hem lale olarak e, işte Allah Teala'nın bir oluşumu olarak bunu, bunu kesiyoruz. E, bu tarz şeylerimizi yapıyoruz. Bunları tamamen elde yapıyoruz. Plakamızı böyle plakadan çıkartıyoruz.
Şimdi
Evet. Şöyle söyleyeyim size ben. Şöyle. Yok, gitmedik. Hadi, hadi. Çok güzel. Devam ederiz. Çok güzel. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bravo. Devam edelim.
sizin izniniz olursa kaymakamımız, tarım müdürümüz ve belediye başkanımız destek olmak isterler. Sizin de himayelerinizi aldılar. Ve Nisan'da e, her taraf yıkıldığı için e, gerçekten şehrimiz yok oldu.
Çünkü bunlar yaprağıyla besleniyorlar.
Evet. E, ama biz tarlalardan asi kenarında hızlı bir şekilde bu hurma ağacının uçlarını, evet, hurma ağacından uçlar bulunuyor.
Ha, hurma ağacı mı?
bin sekiz yüz iki bin metre e, ipek yapar ipek böceklerimiz. Şöyle. Ve altmış kozada bir tel iplik elde ediyoruz.
Bir
Bir tel iplik elde ediyoruz. Ve biz burada Defne Belediyesi olarak bütün kadınlara bu işi öğretmeye çalışıyoruz. Bu sıcak suda kendi kendine şekil alıyor. Şekil aldığı zaman hiç kopmadan bin sekiz yüz iki bin metre ipliğimiz kendi kendine sarıyor. Ve hala bu unutulmaya yüz tutmuş mesleği canlandırma ve yaşatma adına biz bunu sürdürüyoruz. İplerimiz hiç kopmaz. Bütün kardeşlerimin evleri gittiği için annemler orada. Biz bir hayırseverin kul çadırında bu işi devam ettiriyoruz. Ve biz yaralarımızı üreterek
Tebrik ediyorum.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür. Şunlar bizim sarı kozalarımızın Hatay sarısı dediğimiz e, sıfır boyayla
Hmm. Güzel, sıfır boya.
kendi doğal rengi.
Harika bir renk.
Az önceki atacak atık camlardan o nazar boncuğunu çıkarttım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Halk kültürü biliyorsunuz hem modernizm hem teknoloji nedeniyle çok savunmasız, çok kırılgan. Ama buna rağmen karşılaştığımız sorunlar karşısında hem çevresel hem sosyal hem ekonomik ve kültürel sorunlar karşısında hala söyleyecek sözü var. Dolayısıyla biz geçmişe, atalara ve kültüre müracaat ettiğimizde bugünün sorunlarına da çare bulabiliyoruz. Bugün bu kapsamda hem çevresel, ekonomik ve sosyal krizler karşısında barınma, beslenme ve dokuma kültürü bize karşılaştığımız sorunları çözmede nasıl çare sunabilirler ve geçmişte acaba bu sorunlarla nasıl baş ediyorlarmış? Bunu göstermek istedik. Burada dokuma kültürüyle ilgili bir e, oda canlandırma, tablo canlandırma yaptık. Hayvanlarla beraber bir yaşam sürdürüyorlar gelenekte ve e, hayvanların her türlü e, özelliğinden istifade ediyorlar. Burada görmüş olduğunuz gibi işte yününü tarıyor, ilk önce kırkıyorlar, sonrasında yıkıyorlar, kurutuyorlar ve sonrasında boyuyorlar.
Eksiltmemiş yaradan, Mevlam korusun nazardan. E, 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 e.
Orada kırk yama yapılıyor.
Kayfe koydum cezveye, yarim gitti gezmeye. Alıştım, kımıldadı ver, kımıldadı Damı ver, al şöyle naz.
Çok özel bir yıl. Ne kadar şanslıyız ki bu yıl Cumhuriyetimizin kuruluşu değerli halk ozanımız Aşık Veysel Şatıroğlu'nu anıyoruz. Ve bu yıl bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana düzenlenen bu konunun etraflıca tartışılarak değerlendirilmesi.
Akademi ve dünyamızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Milletler Arası Türk Halk Kültürü e, Kongresi vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan memnuniyet duyuyorum. Tarih boyunca sayısız medeniyete ev sahipliği yapmış, kadim Anadolu'nun evlatları olarak hazine değerindeki kültürel değerlerin mirasçısı olmaktan iftihar ediyoruz. Ülkemizin birçok şehri İstanbul, Hatay, Antalya ve nicesi tarihte başlı başına farklı medeniyetlerin merkezi konumundaydı. Yurdumuz Anadolu'da Selçuklu'dan Osmanlı'ya, yüz yaşındaki Cumhuriyetimize kadar neredeyse bin yıllık köklü bir geçmişimiz var. Kültür hafızamız Kuzey Afrika'dan Orta Asya'ya, Anadolu'dan Avrupa'ya geniş bir coğrafyayı kapsıyor. Öyle bir zenginliğe sahibiz ki bugün Türkiye UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde en çok kayıtlı kültürel değeri olan ikinci ülke. Köklü medeniyetimizin birikimi müzelere, kütüphanelere, arşivlere sığmayacak derinlikte. Şair ne güzel söylemiş. Başka sanat bilmeyiz. Karşımızda dururken söylenmemiş bir masal gibi Anadolu'muz. Anadolu'nun masallara yakışan zenginliklerini keşfetmek, unutulmaya yüz tutmuş hazinelerini ortaya çıkarmak hepimizin en öncelikli görevlerinden olmalıdır. Zira kültürel birikim bir toplumu ayakta tutan, zamana ve şartlara karşı dayanıklı kılan yegane unsurdur. Türk milleti olarak bizi asırlardır ayakta tutan gücün her gün yeniden üreterek bugüne taşımayı başardığımız kültürel derinliğimizden geldiğini biliyoruz. <clears throat> Bu düşüncelerle büyüklerimizden emanet aldığımız mirası gelecek nesillere ulaştırmak amacıyla hikayemde çeşitli projeler hayata geçirdik. Anadolu'nun zengin mutfak kültürünü atıksız yerel ve şifa kaynağı özellikleriyle yaşatacak Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı kitabını hazırladık. Böylelikle kadim tariflerimizi kayıt altına alarak geleceğe değerli bir bilgi ve tecrübe aktarımı sağladık. Mirasımız Ata Tohum projemizle birlikte vatanımızın eşsiz biyoçeşitliliği koruma altına alınırken besinlerimiz eski tadıyla, kokusuyla sofralarımıza geri dönmeye başladı. Toprakla sürdürülebilir ve hakkaniyet ekseninde ilişki kuran Anadolu insanı, beslenmede olduğu gibi dokuma üretiminde de muazzam bir çeşitlilik yakalamıştır. Vaktiyle ev tezgahlarında dokunan sanat, özellikle Avrupa'da paha biçilemeyen Türk kumaşları olarak nam salmıştır. Bugün dünya pazarlarında önemli bir aktör haline gelen tekstil sektörümüz gücünü bu özel kültürel mirastan almaktadır. Biz de bu mirasa sahip çıkmak, unutulmaya yüz tutmuş onlarca dokumamızı toplumsal hafızaya yeniden kazandırmak amacıyla Türkiye Dokuma Atlası projesini hayata geçirdik. Bugün yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde Ankara Sofu, Antep Kutnusu gibi eşsiz dokumalarımız uluslararası koleksiyonlara ekleniyorlar. Sürdürülebilir ve doğa dostu modanın sırrını taşıyan geleneksel dokumalarımızın ülkemizin ve dünyanın tekstil sektörüne ilham olmasını diliyorum. Öte yandan Anadolu'ya has kumaş ve desenleri, Türk el işi hafızasını muhafaza etmek amacıyla kurulan olgunlaşma enstitülerini yeni bir seviyeye taşıdık. Türk İğnesinin Mucizesi projesiyle enstitülerimizi geçmiş ile geleceğin ilmek ilmek birbirine örüldüğü, ülkemizin kültürel inceliklerinin dünyaya tanıtıldığı birer merkez üs haline getirdik. Biliyoruz ki tarihte örnek medeniyetler kurmuş, dünyaya yön vermiş toplumlar geçmişiyle, öz kimliğiyle, kültürel hafızası ile bağını güçlü tutmuş olanlardır.
Ancak kökü mazide olanların atiyi inşa edebileceği inancıyla daha çok çalışacağız. Medeniyetimizin kadim müktesebatını günümüzün bilgi ve imkanlarıyla harmanlayarak geleceğe taşıma noktasında toplumumuzun münevverleri olan sizlere önemli görevler düşüyor. Kongre vesilesiyle unuttuğumuz, henüz keşfetmediğimiz nice kültürel zenginliğimize ışık tutacağınıza yürekten inanıyorum. Kıymetli konuklar, kültürel mirasımız doğru değerlendirildiğinde bugün dünya olarak karşı karşıya kaldığımız birçok krize çözüm sunacak potansiyeli içinde barındırmaktadır. Nitekim kültür yalnızca kıyafet, müzik veya yemekten ibaret değildir. Kültür, geçmişin tecrübelerden damıtılmış öğretileri üzerine inşa edilen bir yaşam biçimidir. Modern çağın öğütlediği tüketim odaklı hayat tarzının günümüzün en büyük tehditlerinden olan iklim krizinin başlıca sebeplerinden olduğunu araştırmalar ortaya koyuyor. Bu toprakların insanı olarak bizim doğa dostu bir hayatı yeniden hakim kılmanın yöntemlerini uzakta aramamıza gerek yok. Son asra kadar Anadolu tabiat ile uyumlu yaşamın örnek bir merkezi gibiydi. Vaktiyle Anadolu'daki her evde artan parça kumaşlardan kırk yama yapılırdı. Eşyalar atılmaz, onarılır, ihtiyaç olmayan ürün komşularla paylaşılırdı. Gıda atıkları hayvanlara yem, toprağa gübre olurdu. Barınma, beslenme, giyinme gibi her alanda ihtiyaçlar yerel kaynaklardan temin edilirdi. Suya, toprağa, cümle yaratılmışa duyulan vefa ve hürmet, doğayı hasım değil, dost gören bir anlayışın sonucuydu. Atık üretmeyen, tabiat ile uyumlu bir hayat felsefesine dönüşü savunan Sıfır Atık Projesi de işte bu anlayışın Anadolu, Anadolu kültüründe vücut bulan sürdürülebilirliğin yansımasıdır. Ne mutlu ki Türkiye'de başlattığımız proje iklim krizi ile mücadelede etkili bir çözüm önerisi olarak değerlendirildi ve Birleşmiş Milletler desteği ile küresel bir boyut kazandı.
Geçtiğimiz sene ülkemizce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunulan sıfır atık kararı yüz beş ülkenin eş sunucu desteği ve oy birliği ile kabul edildi. Karar neticesinde otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edilirken başkanlığını bizzat yürüttüğüm Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Danışma Kurulu tesis edildi. Sayın Genel Sekreter Guterres ile başlattığımız Sıfır Atık İyi Niyet Beyanı inisiyatifi, dünyanın farklı ülkelerinden atılan gönüllü imzalar ile her geçen gün biraz daha büyüyor. Anadolu'nun kadim öğretilerinden doğan sıfır atık hareketinin küresel başarısını kültürel zenginliğimize sahip çıkma çalışmalarının önemli bir parçası olarak değerlendiriyorum. Öte yandan bu coğrafyanın köklü yaşam kültürünün bugünün imkan ve birikimi ile harmanlandığında yalnızca iklim krizi için değil, küresel birçok soruna etkili çözüm sunacağına inanıyorum. Bu yaşam kültürünün temelini insanın çevresindeki tüm yaratılmışlar ile saygı ve merhamet ekseninde kurduğu ilişki oluşturuyor. Mayası hoşgörüyle yoğrulan birlikte yaşama kültürü sayesinde bugün Anadolu medeniyetinin zamansız ve kuşatıcı etkilerinden söz edebiliyoruz. Sadece kendi topraklarımızda değil, asırlardır Türk medeniyetinin hüküm sürdüğü tüm topraklarda barış ve huzur hakim olmuştur. Böyle bir medeniyetin evlatları olarak bugün dünyanın gözleri önünde Gazze'de uygulanan soykırımı ne aklımız ne vicdanımız kabul edebilir. Çocuklarını kefenleyip koklayarak toprağa veren bütün anne ve babaların acısını yüreğimizin en derininde hissediyoruz. Osmanlı döneminde üç dinin mensuplarının barış içerisinde kardeşçe yaşadığı Filistin topraklarında bugün yaşanan mezalime karşı hakkı ve hakikati savunmayı sürdüreceğiz. <clears throat> Devraldığımız inanç ve kültür mirası ile uluslararası değerleri savunmaya, mazlumların çıkaramadığı ses olmaya devam edeceğiz. Bu duygularla sözlerime son verirken insan ile, doğa ile, tüm mahlukat ile barış ve huzur içinde yaşadığımız bir medeniyetin yeniden dünyaya hakim olmasını temenni ediyorum. Onuncusu düzenlenen Türk Halk Kültürü Kongresi'nin sonuçlarının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere organizasyonda emeği geçen herkese ve kongreye katkı sunan değerli akademisyenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Profesör Doktor Metin Ekici, buyursunlar.